Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bursakart mobil uygulaması nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Bursakart mobil uygulamasını kolaylıkla kullanabilirsiniz. Bursakart mobil uygulamasında otobüsüm nerede seçeneği bulunmakta. Beklediğiniz otobüsün anlık olarak nerede olduğunu harita üzerinden takip edebiliyorsunuz. Hattınızın isminizi yazıp buradan otobüsün nerede olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Bakiye bittiyse bakiye yükleyebilirsiniz. Birçok fonksiyon var. Hangi kartta ne kadar bakiye var bunu sorgulayabilirsiniz. İşte burada bir Bursa kartınız yok ve kullanat bilet satın almak istiyorsanız etrafınızda bayi veya kiosk ya da yoksa çözümü Bursakart Mobil'de cebinizde para taşımadan Bursakart Mobil'den NFC veya QR kodu kullanarak kullanat uzun veya kısa hat bilet satın alabilirsiniz. Öğrenci abonman vesaire bunları yapabiliyorsunuz. Bunun için Android ve iOS'ta indirme işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Dediğimiz gibi burada tüm işlemlerinizi nasıl giderim, sefer saatleri, bakiye sorgulama, bakiye yükleme, sanal kart, fiziksel kart gibi seçenekler var. Bakiye istediğiniz gibi yükleyebilirsiniz. Hatların sorgulanmasını yapabilirsiniz. Yakın duraklara bakabilirsiniz. Bursakart Mobil ile tüm işlemlerinizi kolaylıkla halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.